O savunma kurgusunun
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Hatay'ın Antakya ilçesinde futbol severler, Atakaş Hatayspor ile Hull City arasında oynanan hazırlık maçını kaldıkları çadır kentlerde televizyondan takip etti.
savunma kurgusunun temel taşlarından bir tanesi.
Hatayspor'un Osman Çalgın tesislerinde kurulan çadır kentte kalan depremzedeler takımlarına maçı televizyondan izleyerek destek verdi. Depremzedeler maç izledikleri sırada takımlarının ataklarında zaman zaman heyecanlı anlar yaşadı. Çadır kentte kalan futbolsever Gökhan Zan, Hatayspor'u yeniden sahada görmekten dolayı mutlu olduğunu söyledi.
E, takımımızı gördük, mutlu olduk. İnşallah daha iyi yerlere gelecek. Biz çok mutlu olduk onları gördük diye. Volkan Demirel'e, Gökhan Zan'a çok teşekkür ediyoruz. Bize destek oldular.
Maçı ailesiyle birlikte televizyondan izleyen Sabahat Görüroğlu ise takımının maçını yeniden izlemekten onur duyduğunu belirtti.
Yani zaten depremden bir gece önce maç vardı. Çok mutluyduk ve üzgün uyandık. Şu an bunların tekrar ayaklandığını görmek, takımımızın ayaklandığını görmek bizi onurlandırdı. Çok mutlu etti. Onlara teşekkür ediyoruz. Biz de onlar gibi mücadele etmeye devam ediyoruz. Şu an tesislerde kalıyoruz. Hatay Spor tesislerinde kalıyoruz. Yani bütün hocalarımıza, devletimize, Mehmetçiğimize teşekkür ediyoruz bizi destekledikleri için.